500 kilo kaldı. Ya dedim kardeşim, insan bunun içindeki otu biçer ya. Onun için Ziraat Odası'nın bir temel görevi de eğitim vermektir. Onun için bunu anlattım. Bizim bir tane ekim makinemiz var. Saclar değiştirildiğinde buğday eker. Bir sac değiştiriyorsun aspir eker. Bir sac değiştiriyorsun nohut eker. Her şeyi eker. Ben onu satın almıştım Ziraat Odası'nın parasıyla. Sadece patates ekme makinesiyle biçer makinesi devlet bana hediye etti onu. Tarım Bakanlığı bana hediye etti. Odamızın bir kuruş borcu yok. 1021 tane odanın içinde Türkiye'de bir tek borcu olmayan oda Yüksekova'da. Bir tek. İster ben bir de aşiretçiliği çok seven biri değilim, beni affedin.
Estağfurullah.
Efendim zaten Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin çok önemli bir maddesi var. Diyor aşiretçilikten kurtulmayan bir millet halk değil. Birkaç ağaç da Feridun'a onu unuttum. Bu hep kenarda kalıyor ya.
100 ağaç da biz de ektik.
Birkaç ağaç da ona ekmiştim. Kendim de gittim ilgilendim de. Elmasını da yedik vallahi beraber.
Şimdi yiyoruz, her sene yiyoruz.
Yiyoruz değil mi? Afiyet olsun.
Sağ ol.
Seneye bana da gönder.
İnşallah.
Şimdi beyler ben 20 sene burayı yaptım. 2 depo mazot kullandım. Ben buranın bu. Şimdi yaparken de geçen gittim. Önce onu aradım. Doğru mudur?
Hani?
Babası benim arkadaşım kardeşim.
Evet, doğru.
Biz beraber Allah rahmet etsin. Neler neler yaşadık.
Diyorum. Birkaç gün öncesinde biz 73 delege ile bir seçime girdik. Bu Yüksekova hizmet yarışında yapılan bir seçimdi. 6 kardeş olarak biz bir seçime girdik ve seçimin sonucunda 6 kardeş olarak seçimi kazandık. Yani Yüksekova'nın 4 bölgesi var. Dolayısıyla da bu 4 bölge için hizmetler yapmaya karar verdik. İnşallah da Rabbim nasip ederse hiçbir ayrım gözetmeden, hiç kimseyi kayırmadan herkese eşit mesafede, eşit düzeyde hizmet yapacağız. Bir diğer konuda da yaklaşık 4 dönemdir Sayın Başkanımız buraya başkanlık yapıyor. Tabii ben bugün buranın başkanıysam kendisinin sayesinde ilk başta ilk adımı kendisi atmıştır. Bugüne kadar yaptığı bütün hizmetlerden dolayı ben teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Hem Yüksekova çiftçileri adına hem de kendi adıma bugün biz evet koca bir çınardan devralıyoruz.
Sağ olasın.
Bunun onuru ve gururunu yaşıyoruz. İnşallah hem kendisine hem de Yüksekova halkına yakışacak hizmetler yapacağız.
İnşallah.
Buradaki bütün aşiret büyüklerimiz, bütün vatandaşlarımız hepsi bizim büyüklerimizdir. Hepsinin başı, bütün herkesin yeri bizim başımızın üstündedir. Ben bunu söylemek istiyorum. Birlikte çalışacağız. Çok teşekkür ederim. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Sizler hepiniz benim başım üstüne gelmişsiniz. Alkışa gerek yok. Heyecan yok. Ben kim bilir demek gerbin. Şimdi beyler ben hepinizden memnunum.
Allah sizden razı olsun.
Bir de müsaadeniz olursa ben
İyi bir genç bir adama devrediyorum. Bu daha çok mutluluk veriyor bana. Tahsilli çocuk. İleri yaştaki insanlara saygısını gösterecek. Tarımla ilgili projeler bilecek. Eğer bana ihtiyaç hissederse kesinlikle projeler bazında ben Türkiye'de iyi bilgi sahibiyimdir. Elbette yardım edeceğim. Bakın sakın tek ricam şudur. Ha demeyin bu aşireti, bu aşireti. Bunu lütfen kaldıralım artık, yeter. Eşekler bile ayrıldı bu meseleden. Komünistler de ayrıldı. Herkes ayrıldı. Biz insanız ve Yüksekovalıyız.
başkanımıza çiçeği takdim etmek istiyoruz.
Çiçek çok güzel. Çok güzel.
İnşallah başkanımız da hepimiz için
Hayırlı olsun başkanım.
Amin.
hayırlı olur.
Amin. Ben bu çiçeği bir götüreceğim ama ha burada bırakmayacağım.
Başkanımıza her zaman sıkıştığımız her durumda biz başkanımıza danışacağız.
He tabii tabii.
Ne zaman bak günahım vebalim sana.
Her zaman büyüğümüzdür.
Ne zaman gelirsen gel. Ben bir yerlere elim her zaman vardır. Herkes Yüksekovalılar bunu bilir. Ne zaman istersen ben senin yanında yer alırım.
Allah razı olsun başkanım.
Ne zaman istersen.
Siz büyük abimizsiniz her zaman.
Allah mübarek etsin.
Böyle pine sandık olur. Valla imza kendi.
Bunları mutlaka hesapla ulaşın.
Tarık değişip gel.
Şuna beden cigara gitmiş.
Devam yavaş. Serçe başkanım.
Yallah İstanbul. Hoşça kal. Cigara gitmiş. Hoşça kal.
Nasıl bu tabii ne Ne abi?
Ne?
Yüksekova'ya ve özellikle de çiftçilerimize hizmet etmekten onur duyduğumu ifade etmek istiyorum. O heyecanı gerçekten ileriki hizmetlerde şimdiden duyduğum heyecan gerçekten çok büyük ve tarif edilemez bir duyguya sahibiz. İnşallah Yüksekova halkına layık bir hizmet etmeye çalışacağız, layık bir başkan olacağız. Bu konuda da gerçekten de bütün Yüksekova halkımızı, 4 bölgeden oluşan Yüksekova bölgemize hiç kimseye ayırt etmeden, bu hiç kimseyi kayırmadan herkesi eşit kefeye koyarak hizmet edeceğimizi söylemiştik ve ilk günden bugüne kadar ve bundan 4 yıl sonraya kadar yapacağımız bütün çalışmalarda biz bu sözümüzün arkasındayız. Herkese eşit mesafede, adalet dairesinde hizmet edeceğimizi beyan etmek istiyoruz. Tabii mevcut başkanımız Sayın Adnan Onay bir yaklaşık 4 dönemdir başkanlık yapıyor. Gerçekten de çok güzel çalışmaları oldu. Yüksekova'ya çok güzel şeyler kattı. Biz de bu çalışmalardan dolayı biz kendisine teşekkür ederiz. İnşallah bundan sonra çalışmalarımızı ileriki bir seviyeye götürerek biz sadece evet Yüksekova'mızın şunu çiftçilerimize şunu belli etmek istiyoruz.
Çiftçilerimiz sadece bir ziraat odasının bir aidat odası olarak bilmemeleri gerektiğini söylemek istiyoruz. İnşallah biz çiftçilerimizin cebinden para çıkartmaktan ziyade inşallah ceplerine para koyacağız. İnşallah yapacağımız çalışmalarla, projelerimizle zaten seçim esnasında biz projelerimizi ifade etmiştik. O projelerden şunu da ifade etmek istiyorum. İlk vaadimizin bir tanesini yarın gerçekleştiriyoruz. Seçim vaatlerimizden bir tanesi olan şeker pancarının üretimi ve kota alımıyla ilgili bir alım garantisi diye bir vaat vermiştik. Yarın Türk Şeker Fabrika Bölge Müdürü, Van Erciş Bölge Müdürü ve ekipleriyle Yüksekova'ya gelecekler. İnşallah Yüksekova'yı şeker tadında bir üretimle, şeker pancarı üretimine başlayacağız. Buradan çiftçilerimize de şunu söylemek istiyoruz. Biz vaatlerimizi bir bir sıralayacağız. 4 yıllık süre zarfında bütün vaatlerimizi inşallah layıkıyla yerine getirmeye çalışacağız. Tabii şunu belli etmek istiyorum. Çok zengin bir bölgeden yaşıyoruz. Bunu herkesin bilmesi gerekiyor. Biz her alanda zenginiz. Toprak bakımından da insan bakımında da gerçekten de iklim koşullarımız da çok güzel. 4 mevsimi yaşadığımız bölgelerimiz var. Tabii bunu gençlerimizle özellikle şunu söylemek istiyorum. Gençlerimiz hep büyük şehirlere işsizlikten dolayı göç ettiler. Biz artık tarımı ve üretimi Yüksekova modern bir tarım merkezi haline getirene kadar durmayacağız. Sürekli yeni projelerle çiftçilerimize hizmet vermeye çalışacağız ve gençlerimizi özellikle de burada istihdam edecek çalışmalarda buluşturacağız. Biz artık göç veren değil, göç alan bir Yüksekova haline getirmeye çalışacağız. Bunu inşallah yerine getireceğiz. Tabii bu esnada hep birlikte hareket edeceğiz.